Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde Araf Suresinin 79. ayetini ele alacağız. Bu ayet, Hz. Sâlih ve onun kavmi olan Semûd kavmi üzerine Allah'ın tebliğini ve kavminin bu tebliğe karşı inkarcı tutumunu konu edinmektedir. Semûd kavminin isyanı ve sonrasında helak oluşu bizler için büyük dersler barındırmaktadır. Öncelikle ayetin meali şöyledir. Artık Sâlih onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Andolsun ki ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Bu ayet Hz. Sâlih Aleyhisselam'ın kavmine son sözlerini anlatmaktadır. Semûd kavmi, Allah tarafından gönderilen bir peygamber olan Hz. Sâlih Aleyhisselam'ın tüm nasihatlerine ve tebliğine karşı direnmiş, hatta Allah'ın mucizesi olan dişi deveyi öldürmekten çekinmemiştir. Peygamberlerinin uyarılarını alıya alan bu kavim sonunda helakla karşılaşmış ve Allah'ın gazabına uğramıştır. Kardeşlerim, Hz. Sâlih Aleyhisselam Semûd kavmine hem sabırla hem de ihlasla nasihatlerde bulunmuştu. Kavmine Allah'ın emirlerini eksiksiz olarak iletmiş, onların doğru yola gelmesi için çaba göstermişti. Fakat Semûd kavmi kibirli bir şekilde bu öğütlere sırt çevirmişti. Ayette açıkça ifade edildiği gibi Hz. Sâlih Aleyhisselam onlara şöyle seslenmişti. Ey kavmim! Ben size Rabbimin buyruklarını tebliğ ettim. Size samimi olarak nasihatte bulundum. Fakat siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz. Kardeşlerim, tarihte birçok kavim peygamberlerine karşı çıkmış, onların getirdiği tevhid mesajını reddetmiştir. İşte Semûd kavmi de bunlardan biridir. Allah onlara bir mucize olarak dişi deveyi göndermişti. Bu dişi deve, onların iman etmeleri ve Allah'ın büyüklüğünü görmeleri için bir mucizeydi. Fakat onlar bu mucizeye dahi aldırış etmemiş, tam tersine deveyi öldürerek Allah'ın emirlerine karşı gelmişlerdi. Kavminin inkarcı tavrı karşısında Hz. Sâlih Aleyhisselam onlara yalnızca Allah'ın azabını hatırlatmış ve sonunda o azap gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır. Nihayet o dehşetli sarsıntı onları kıskıvrak yakalayıverdi de oldukları yerde yüzüstü serilip kaldılar. Bu ayette ifade edilen depremin şiddeti o kadar büyüktü ki Semûd kavmi topluca helak olmuştur. Helak olan bu kavimden hiç kimse sağ kalmamış, ilahi ceza onlara tam anlamıyla ulaşmıştır. Bu durum Allah'ın azabının ne kadar güçlü ve kaçınılmaz olduğunu göstermektedir. Bu kıssadan çıkarılması gereken en büyük ders şudur: Peygamberlerin tebliğine sırt çevirenler Allah'ın azabıyla karşılaşmaktan kaçamazlar. Allah biz kullarına rahmetini, hidayetini peygamberler aracılığıyla gönderir. Eğer bu rahmete sırt çevirirsek karanlık içinde kayboluruz. Semûd kavmi gibi kibirle, inatla nasihatlere kapalı olursak akıbetimiz de onlar gibi olabilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferi sırasında Semûd kavminin helak olduğu bölgeden geçerken sahabelerine şöyle buyurmuştur. Bu taştan oymalı evlere hüzünle girin. Buradan bir şey de almayın. Çünkü burada azgın bir kavme azabı ilahi geldi. Resulul bu uyarısıyla bizlere geçmiş kavimlerin ibretlik sonlarından ders almamızı öğütlemektedir. Olay sadece Semûd kavmi için değil, her kavim için geçerlidir. Eğer bizler de ilahi öğütleri, peygamberlerin çağrılarını kulak ardı edersek, sonumuz onlar gibi olabilir. İşte bu sebeple kardeşlerim, Allah'ın bizlere gönderdiği emirleri dikkatle dinlemeli, peygamberlerin tebliğini kalplerimize kabul etmeli ve nasihatlere açık olmalıyız. Kur'an-ı Kerim'deki bu kıssalar bizlere birer hatırlatma ve ibret vesilesidir. Hz. Salih'in aleyhisselam kavmi de nasihatlere sırt çevirerek, kibir ve inatla Allah'ın mesajını reddederek bu acı sonla karşılaşmıştır. Kardeşlerim, peygamberler yalnızca bir topluluğa değil, tüm insanlığa hidayet ve rahmet elçisidir. Bizler de peygamberlerin çağrılarına kulak vermeli, onların getirdiği tevhid mesajına sıkıca sarılmalıyız. Nasihat edenleri sevmeyenlerin akıbeti tarihte birçok kez gözler önüne serilmiştir. Allah hepimizi hidayetten ayırmasın. Bu kıssadan çıkaracağımız derslerle hayatımızı şekillendirelim ve Rabbimizin rızasına talip olalım. Ya Rabbi, bizleri peygamberlerin öğütlerine uyan, nasihatlere açık olan, imanla ve tevhid inancıyla yaşayan kullarından eyle. Semûd kavmi gibi kibir ve inatla hakkı reddedenlerden değil, hidayet üzere olanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Amin. Bu sohbetimizde Araf Suresinin 79. ayeti üzerinden Hz. Salih'in tebliğini ve Semûd kavminin akıbetini ele aldık. Kur'an-ı Kerim'in kıssaları bizler için büyük dersler içerir. Peygamberlerin nasihatlerine kulak verenler kurtuluşa ererken, bu nasihatleri reddenler ise azapla karşılaşır. Allah bizleri hidayetten ayırmasın, sonumuzu hayırlı kılsın. Amin. Selamun Aleyküm ve rahmetullah.